Ağlayan pasta. Malzemeler: üç yumurta, bir virgül beş su bardağı toz şeker, bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki çorba kaşığı tereyağı, üç çorba kaşığı kakao, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı un. Islatmak için iki su bardağı süt. Üzeri için bir poşet toz şanti, bir su bardağı süt, çikolata sos. Hazırlanışı: Yumurta ve şekeri mikser ile dört beş dakika çıkıyoruz. Ardından sırasıyla tereyağı, sıvı yağ, kakao ve sütü koyup biraz daha karıştırıyoruz. Son olarak vanilya, yağ, üzerini ıslatmak için sütü döküyoruz. Şantiyeyi süt ile köpürtüyoruz. Kekimiz sütünü çektikten sonra şantiyeyi üzerine sürüyoruz. Çikolata sos ile süsleyip şekil veriyoruz.